Merhaba sevgili takipçilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 23 Ağustos 2025 günlerden cumartesi Çankaya Tınaztepe mahallesindeyiz arkadaşlar. Bir evimizin hiç kalorifer tesisatı yoktu. Buraya komple sıfır tesisat dediğimiz sıva üstü kombi ve petek montajı saatten itibaren komple doğalgaz tesisatını değiştirdik, yaptık. Arkadaşlar kombimiz Bosch 1200, hemen şöyle montajımızı yaptık. Yarım metre ile bacayla bacamızı çıktık. Boyacı abimiz de var. Evi komple boyayacağı için peteklerimizi tekrardan söktük. Şöyle mutfağımızın peteği yoğuşma giderini buraya verdik. Güzel bir şekilde havalık vererek. Su tesisatı vardı burada evin. Şöyle dışarıdan geliyordu. Hemen su tesisatımızı bağladık. Burası böyle doğalgaz borularını komple yeniledik. Şu saatten itibaren şöyle arkadaşlar. Hemen şuradaki odaya girelim. Şöyle tesisatımız, peteğimizi söktük dediğim gibi. Kombinin buradan mutfak ve sağ tarafı besledik. Hemen şuradan da arkadaşlar kombinin arkasına girdik. Bir tane peteğimiz burada var. Hemen burada demir döküm plus peteklerimiz devam ediyor. Bir tane peteğimiz de burada var. Daha önce burası merkez sistemmiş. Ondan dolayı da hiç kombide ait yokmuş. İlk defa biz taktık arkadaşlar. Burayı kiraya verecekler. Müşterimiz hiç kırma dökme olmasın sıva üstü diye. Bina çok eski. Kentsel dönüşüme gireceği için de böyle bir işlem yaptık. Sıvanın üstü, yani sıva üstü diye geçiyor. Süpürgelik üstü. İki peteğimiz burada salonda. Hemen oradan şöyle arkadaşlar. Şöyle hemen oturma odasına girdik. Oturma odası biraz küçük ama oturma odası veya çocuk odası. Peteğimizi söktük hemen şöyle. Burası da böyle arkadaşlar. Hemen şu arka yatak odasına geçiyoruz. Bir tane peteğimiz de burada var şöyle güzel bir şekilde. Şurası rutubet almış herhalde. Alçıcı abim komple evi boyayacak arkadaşlar. Burası da böyle oldu. Hemen şöyle banyoya giriyoruz. Banyoya da tahliye vanamızı bıraktık. Güzel bir şekilde şöyle havlu panımız iddia ediyoruz. Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi, tesisat işi kesinlikle bizim işimiz arkadaşlar. Günün ikinci montajı burası. İki ekip geldik buraya arkadaşlar. Tüm ekip buradayız. Mustafa kardeşimiz, ekip şefimiz, Alparslan kardeşimiz. Şöyle Musa, söylemek istediği bir şey var mı?
Hayırlı uğurlu olsun.
Mustafa kardeşimiz, Alparslan Bey'in eniştesi ve Abdullah, Mustafa ustamızın oğlu. Dün biraz utandı, bugün ikinci günü yardıma geliyor bize. Abdullah, söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok abi, herkesin eline emeğine sağlık.
Çekinme. Bu işin doktoru uzmanı kim Abdullah?
Gökdeniz Toprak.
Gökdeniz Toprak sensin. Bundan sonra benim asistan yardımcım sensin. Seni yetiştireceğim Abdullah inşallah, tamam mı?
Arkadaşlar iddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi dediğim gibi kesinlikle bizim işimiz bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram burada vardır. Adresimiz arkadaşlar, kesinlikle teklif ve fiyat almadan karar vermiyor. İddia ediyoruz. Tesisat işi, proje işi bizim işimiz. Bugün sadece bu iş vardı ama sabah bir tane de acil söktak var diye Musa kardeşimizden hemen oraya gittik ama alttaki komşudan fırça yedik. Bugün hafta sonu cumartesi dedi, bu ses ne dedi. Hemen sessizce müşterimizin kombisini taktık çıktık, o videomuzda attık YouTube kanalımıza. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Pazartesi günü kaldığımız yerden devam ediyoruz. Enişte söylemek istediğim bir şey var mı? Sen hiç konuşturmadan.
Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.
Müşterimize hayırlı olsun.
Güzel bir işçilik oldu.
Güzel bir işçilik oldu.
Hayırlı uğurlu olsun, evet.
Bir saatte döşedim ben işte burayı.
Bir saat.
Bir saatte Musa kardeşimiz peteklere astı.
Net. Koca evi bir saatte döşedik.
Tesisatı ben çektim arkadaşlar. Komple hemen bir saat ve bilemedik maksimum 1,5 saatte döşedik. Mustafa kardeşimizde de hemen gaz borularını çekmesini, o da 1 saat 1,5 saatte. Şu an saat öğlen 1.30 komple bitirdik. Şöyle hurdalar var. Onu Mustafa kardeşim bir satacak. Hurdacı şöyle ayarladık. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.